Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte tır oyunu. Ya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta tır oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu, bu oyun e, uzun zamandan beri vardı. Ben de ay ananı avradını. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. E, az önce internetim gitti. Öyle bir şey oldu. E, bundan dolayı sizden çok özür diliyorum. Ve işte oyunumuzun adı Truck Testing. Ve ben ve, ve ben hem sırf hem size göstermek için Truck Test'i hem tek oyuncu girdim. Hem yoksa ki şey hem yoksa ki hem çoklu oyuncu giriyorsunuz, yani diğer oyuncularla birlikte oynayabiliyorsunuz ki bu da iyi bir şey. Şu anda e, evet. Neyse şimdi bir e, şuradaki şuradaki alttaki tablete basarak e, e, burada türlü türlü şeyler var. Bakın kontroller, remorklar, ayarlar, tırlar. Bizim işimiz tırlar, lüks taksi. Yok, e, araba oluşturalım. Geldi şu anda. E, oyun çok iyi. Grafikleri bayağı bir yüksek. Şöyle kapıları üstüne basarak da kapıları kapatıp açabiliyoruz. Ben bu oyunu görmüş görmüştüm. Ve ben sonra kendim dedim ki neden bu oyunun videosunu çekmiyorum dedim ve kayda aldım. Şuradan ben bir romuk alırım siz için. Romukları şöyle yirmi sekiz ayak kurt, yani böyle böyle seçebiliyorsunuz romukları kafanıza göre. Gidiyor romuklar. Böyle de böyle uzun bir tane romuk seçtim. Böyle iyi ama bunu arkası açılıyor galiba. Evet, arkası açılıyor. Arkasına, arkasındaki kapılara basarak da açabilirsiniz. Şöyle. Tabii şimdi de kapatamıyorum. Harika. Evet, şimdi de kapatamıyorum. Neyse hemen tırımıza binelim. Ee, ondan sonra size de tırın içini göstereyim. Bu sırada tırın içi de baya bir e, şey dekorasyonlu. Ee, şöyle bir şey yapalım. Kamerayı şöyle. Şöyle e, şuna basarak çalıştırıyoruz tırımızı. Ee, evet hızlandır.
Bak şu, bakın hem şuradaki şeyler e, vites arkadaş, vites yerine geçiyor. E, şimdi şöyle ki hem dış ayak ya aman dişi aşağı yani yani dişi aşağı yani <laughs> geri demek. E, şey hızdan hızdan ise vites e, e, vitesi ileri alıyor. Böyle işte e, bir tırı şöyle dıştan göstereyim. Şöyle ama şimdi ben şimdi bu oyunu bu oyunu ilk girdiğimde tam tam çözememiştim nasıl vites atacağımı. O yüzden de gidemiyordum. Ama şimdi öğrendim eskiden oynayışımda. Ee, bunları nasıl takacağımı unuttum ya. Heh, tamam buldum. Böyle bir şunları da şöyle yapacağız galiba. İneceğiz. İnelim. İneceğiz, öyle indireceğiz ayakları. Evet, tam da böyle ineceğiz. Hani oyun yani oyun hem gerçekçi hem gerçekçi kapsında güzel bir oyun. Ee, şey bu buradan sonra da güzel bir, bir tane oyunun daha da geçmeyi planlıyorum. Şöyle kapıyı da kapattık. Ee, bundan sonra da iyi bir oyuna daha geçeceğiz. Ee, Truck Empire gibi bir şeydi. Öyle bir isim var galiba. Kamerayı kapatalım. Şöyle kamerayı dışa alalım. Kemerimizi bağlayalım. Motorumuzu çalıştıralım. Geri alalım vitesimizi. El frenimizi indirelim. El frenini indirmeyi unutmuşuz. Oyun evet dediğim gibi oyun kasmama açısından gerçekten çok iyi bir oyun. Ee, bundan benim like'ım aldı. Hem oyundan hem bazı yerlere gidilmiyordu. Yani çok e, çok büyük bir haritası yoktu. Şimdi ona bakacağız. Çok büyük mü yoksa daha aynı mı? Ee, onun dışında e, şöyle şunlar da var. Yani e, vites vites ışıkları. Dörtlü var. Dört ışıklar bayağı da iyi çalışıyor. Ondan sonra şöyle ışıklarımız var. Ee, uzun var. Bir de kısa var.
Ee, neyse bunları kurcalamaya gerek yok. Mesela bakın şuralara gidilmiyor. Buralara daha gelecek. Öyle umuyoruz. Biraz da uzun yapmışlar yolları. Şuradan sola gidilmiyor. Sağa da gidilmiyor. Evet, kırmızı ışıkta geçtik. Yani bir şey olmaz yani. Çok tekli oyuncuyuz. Ee, sola gidilmiyor. Şurası havalimanı mı? Yok. Dümdüz gidiyoruz hala. Burası galiba park gibi bir şey. Evet, gene dümdüz gidiyoruz. Oyun yüklenmiyor. Farkındayım. Evet. Bunun sorusu yok. Bunun sorusu yok. Evet. Şöyle dönelim. Şimdi oradaki park gibi bir yere gideceğiz arkadaşlar. Şuradaki yola. Öbür yola. Oraya doğru gelen dönerken e, sinyal de vereceğim. Bu arada tırın içi acayip iyi. Yani size söyledim bu oyun iyi diye. Dönüşü kaçırdık. Neyse bir şey olmaz. Şöyle oldu. Oldu, girdik. Burası ne işiymiş şimdi öğreniriz. Burası tren yeri gibi bir şey. Evet, burası vagon. Aman ne vagonu. Burası galiba tren yeri. Evler var. Aa, tren var lan. Tren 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 var. Dur bir tren var. İlerleyebiliyoruz mu? İlerliyoruz. Dur şu, şunu şuraya park edeyim. Bir kere benim trenin içine bakalım. Tren galiba yeni gelmiş. Şöyle şunu şöyle bir döndüreyim de çıkmak kolay olsun. Şöyle döndür abi, döndür abi, döndür abi, döndür abi, döndür abi, döndür, döndür, döndür. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle dönelim. Hemen bir trenin içine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda trenin yanındayım. Ee, e, şu anda trenin yanındayım ama treni sadece sadece römorkuna çıkılıyor. Yani bunun adı artık römork mu, vagon mu? Neyse işte öyle bir şey. Şuradan trenin içine giriliyor mu lan? Neyse zaten giriyorsa bir daha çıkamadım. Şuradan orada zil var. Buhar çıkan yer var. Neyse bir de kafe var. Kafe mi ne mi burası adı? Bekleme alanı mı? Araçlar var. Araçın datayı da bayağı bir olmuş. Hmm. Burası nesiymiş? Buldikton öyle bir şeyler bir şeyler. Şimdi içeri giriliyor mu? Yok, girilmiyor.
Tablete bakalım. Ayarları girelim. Bulam ayar etkin. Bulam diyen yani şöyle şöyle dönerken yani ekran bulanıklaştırıyor. Ayarları alan derneği, genişinleri ayarları etkin, bulut ayarları etkin, çarpışma ayarı, turun araç ayarı, park edilmiş araçları kaldır, bitki ayarı, ekstra yeşillikleri temizle yok. Yeşillik önemli. Şöyle güzel görünmüyor mu be? Biz bunun içine bir şey dolduramıyor muyuz? Işıklandırmalar falan lüks. İçini bir açalım. Bir bakalım içine. İçi bomboş. Aslında buraya var ya bin tane insan dolduracak. Hepsini böyle tırla taşıyabilir misin? Yok. Ama buraya bin tane insan sığmaz ki. Buraya en fazla yirmi yok, yirmi de olmaz. yüz burayı buraya şimdi yüz insan sığar mı ya? Yok, elli tane sığar buraya. elli kişi koyacaksın, taşıyacak. Mis gibi oldu. Borsunu da kapatamadım. Heh, oldu. Oldu arkadaşlar şimdi. Ee, ben sizi editler yapıyorum. Niye izlemiyorsunuz? E hadi şimdi buraya gelelim. Ben size editleri yapıyorum. Yapıyorum. Sevmiyorsunuz. Anı anladım ama ama bari yorum atın ya. Bu arada buraya da yatılıyormuş bu arada. Yeni fark ettim. Onu anladım da. Ya, ya bari yorum yapın ya. Bari yorum yapın. Ya, yani yani bir daha şey yapma diye. Bir daha şey atma diye bir yorum yapın. Ben size anlarım ya. Böyle videolar çekelim. Yani videoları çekiyorum, emek veriyorum ama siz izlemiyorsunuz. Yani eminim ama şimdi, ama şimdi bunu da bir kişi izleyecek. Buna cidden eminim. Ama neyse. Onu da dert etmeyeceğim. En azından on kişilik bir kişiyiz. Eskiden elli iki kişi vardı. Ama olmadı maalesef. elli iki kişi vardı ama olmadı. Maalesef. Onu da çaldırdık. Büyük ihtimal bu da gidecek.
Ama bu oyuna yenilikler gelmiş. Onu öğrendim. Şimdi. Evet. Çok iyi. Şimdi buradaki tırı yatırmaya çalışacağım. Allahu Ekber. Olmadı. Yani şimdi oyunu çözünce oynarsınız, yani inşallah oynarsınız. Yani o kadar bir çektik yani oraya mı hani ya? Bari oynayayım bari abi. Bari, bari bizi muhtaç etmeyin ya. Bari bizi muhtaç etmeyin. Bak buradan e, şey sesleniyorum buradan. E, bu, bu, buradan bizim başbakanımıza sesleniyorum. Bak sen bizim böyle oyunumuzu silersin. Ama biz böyle oyunumuzu geri yüklemeye başarırız kardeş. Biz bu Türkiye'nin eski çocuklarıyız. Bu Roblox bizim çocukluğumuza geçti lan. E tabi ben her da çocuğum da çaktırmayın. Çaktırmayın lan, çaktırmayın. Valla yani. Bunun toprak sesi değişmiş. Aa, ağaç, ağaçlar, ağaçların içinden geçiyorum. Göl içine, göl içine girersin mi oğlum lan? Tır ağır ağır dönüyor. Neyse gölün içine gireceğim. Tır havada duruyor. Bıraktım valla. E, tır da burada kaldı ha. Aferin bize. He, aferin sana. Aferin sana. Sana binlerce kez aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Kapı kapanmadı. Neyse boş ver, yeni tır çıkartırız zaten. Ee, bunu kapat. Lan tren geçiyor lan. Aynısı değil mi lan? Yine arkasına atılıyor. Ama öbürküyle aynısı bu.
Motoru ısıtalım. Kapı açılmıyor. Dur la, oyuna bir şey oldu. Kapı açılmıyor. Evet, kapıyı açtım. Şöyle bir motoru ısıtacağım da. Arabadan ince neden işte böyle ki? Şöyle fotoğraf çekmez miyim? Dur bir. Şöyle fotoğraf çekeceğim. Dur. Bunu WhatsApp sayfama atarım ben. Bunu ben böyle YouTube'a atarım arkadaşlar. Ben, ben bunu böyle YouTube'a hem, hem edit olarak atacağım. O yüzden hem, hem YouTube'dan bana gene shorts gelecek. Hem shorts atacağım yani. Yani böyle o yüzden fotoğraf çekiyorum. Yani evet, bu videoda burada sona geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve takipte kalın.